Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gene bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Bu sabah İstanbul'da bir eve düzenlenen baskında iki şüpheli şahıs yaklaşık bir kilograma yakın bonzai'yi camdan atarak saklamaya çalıştı. İşte o haberin detayları sizlerle. İstanbul'da iki uyuşturucu satıcısı uyuşturucu maddeleri operasyon düzenlenen evlerinin camından attı. yedi yüz yirmi sekiz gram sentetik uyuşturucu bonzai ele geçirildi. İstanbul Emniyeti Sancaktepe'de uyuşturucu operasyonu düzenledi. A Ç ve T D isimli iki şüpheli Çekmeköy ilçesi Mehmet Akif mahallesinde yakalandı. Şüphelilerin şeffaf bir poşet içerisinde bulunan uyuşturucu maddeleri pencereden aşağıya attıkları tespit edildi. Uyuşturucu maddeleri pencereden aşağıya attıkları tespit edildi. Yapılan aramalarda yedi yüz yirmi sekiz gram sentetik uyuşturucu bonzai maddesi ve uyuşturucu madde ticaretinden elde edildiği değerlendirilen dört yüz doksan lira nakit para ele geçirildi. Haklarında uyuşturucu ve uyarıcı madde imalatı veya ticareti suçundan ötürü adli işlem yapılan A Ç ve T D isimli iki şüpheli adli kontrol kararıyla tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Sonunda adalet yerini bulur diyerek bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Sizler de son dakika gelişmelerinden anında haberdar olmak için bize abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda, görüşlerinizi yorumlarda bizlere belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.